Oruç olarak iki orucumuz var. Bir önümüzde perşembe var. Bu perşembeyi tutun. Çünkü hadis-i şerifte ne buyuruyor? Men sâme evvele hamisin min şa'bâne ve âhire hamisin minhu kâne hakkan alallâhi yudhilehul cenneh. İmam Safuri bu hadis-i şerifi e, zikrediyor. İmam Hubeyşi Kitabul Bereke fi Fazl-ı Sa'i vel Harake. Çok büyük bir eserdir, muhteşem. Bütün bereketlerin hepsini toplamış o kitabın adı Kitabul Bereke. E, yedi yüzlü Hicri. Bu zatın eserinde de geçiyor. Şaban ayının ilk perşembesiyle, ilk perşembeyi tuttunuz. Regaib'in bir evveliydi, işte gecesi regaib oldu. İlk perşembeyle son perşembesi tutanı cennete girdirmek Allah üzerine bir hak olur diyor. Kulun Allah'tan alacağı yani Celle Celal. Allah Celle Celaluhu. Bir şey vacip değil, fazl-ı keremiyle müjde vermiş. Bu itibarla e, perşembenizi tutabilirsiniz inşallah. Efendim, ondan sonra bir de son pazartesi meselesi var. Yani biz haftaya buraya geliyoruz salı, e, bir evvelki pazartesi, zaten pazartesi, perşembe tutanlar için sorun yok. Bu Ramazan karşılaması veyahut da gevşek orucu olmuyor çünkü hem bir gün evvel oluyor. Hakkında fazilet varid olduğu zaman tek gün tutulur zaten. Ne buyuruyor? Men sâme âhira yevmisneyni min şa'bâne gufira leh. Bu büyük muhaddis İbn-i Şeceri vardır. üç yüzlü falan. Diye tane üç yüzlü biliyorum. Çok eskidir. İbn-i Şeceri, onun El-Emali diye bir eseri vardır. Hadis kaynaklarındandır bu. Bu eserde de geçiyor. Hunye'de de geçiyor. Abdülkadir Geylani ne buyuruyor? Şaban ayının son pazartesisini tutan af olmuş bitmiştir. Son pazartesi. Yani biz buraya gelmeden yine kurtardınız, evde yiyeceksiniz inşallah. Efendim pazartesi çayınızı, çorbanızı hanımınız hazırlasın yani. Ee, onu da tutarsanız günahların mağfireti için. Yani günahları affettirmek için hangi çare varsa buna başvuracağız. Birinden olmaz, birinden olur. Mutlaka Mevlamızın huzuruna temiz çıkmamız lazım. Pis çıkarsan ne temizliyor? Ateş temizliyor. Ya da mahşerin büyük sıkıntıları temizliyor. Ne lüzum var sıkıntı çekip temizlenme? Ha burada bir günün orucuyla temizleniyorsan yani. Tabi Ramazan-ı Şerif'te daha çok müjdeler, onları söyleyeceğiz. Buhari hadislerinde oruç ayrı temizlik, teravih ayrı temizlik, Kadir Gecesi ayrı temizlik. Ramazan-ı Şerif'te üç tane yüzde yüz af vesilesi var. Yüzde yüz. Yani şimdi bunlardan insan Ramazan'dan hala günahkar çıkarsa diyor zaten, vay onun gelmiş başına diyor hadis-i şerif. Çünkü bir Ramazan'da insan aklanmaz mı, temizlenmez mi ya? Onun için hazırlık yapıyoruz. Bak beynimizi hazırlıyoruz şu anda, değil mi? Beyin hazırlığı yaptık şu anda Ramazan-ı Şerif'i karşılamak üzere. İnşallah. Onun için müminin ecri yazılır diyor.